Oktay, milyonlarca insanın on yıllık hasretini bir son golünle, son vuruşuna giderdin. Neler hissediyorsun, neler söylemek istersin?
Vallahi çok mutluyuz, çok heyecanlıyız. Ee, biz sezon başından beri çok acı çektik. Bu şampiyonluğu hak ettik.
Hı.
Bir de söz verdiklerimiz vardı. Onlar için çok çabalıyorduk. İnşallah sözümüzü tutmuşuzdur. Öyle diyelim.
Tuttunuz. Bence fazlasıyla tuttunuz.
Kesinlikle evet.
Çabanıza hayran kaldık. Neler söylemek istersiniz taraftara, bu sürece?
Ee, gerçekten buraya gelen tüm taraftarların eline, koluna, ayağına, yüreğine sağlık. Bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmıyorlar zaten. Bugün de sanki bir ev sahibiymiş gibi oynadık.
Hı hı.
Çok şükür o kadar insanı bu sefer mahcup etmedik. İzmir'de, Menemen'de bir defa mahcup ettik. Bu sefer mahcup etmedik. O yüzden de biraz daha mutluyuz. Gururluyuz.
Evet.
Haklıyız, kazanıyoruz ve gidiyoruz.
Sarılabilir miyiz?
Tabii ki de. <laughs>
Ayağına yüreğine sağlık. Dostum Mert, e, sezonun ikinci yarısında takıma katıldınız ve gerçekten şampiyonlukta rolünüz çok büyük.
Evet.
Bugün son maçınızı alarak alanınızı garantilemiş bulunuyoruz kupayı.
Evet abi.
Neler hissediyorsun, neler söylemek istersin?
Abi öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Yani zaten buraya geldiğimde yine tek hedefimiz şampiyonluktu. Bunun için çok çalıştık. Yani çok inandık, çok mücadele ettik. Çok şükür sonu da iyi bitti. Şampiyon olduk. Yani bu şampiyonluk tüm Amedspor sevdalısına ve Diyarbakır halkına armağan olsun. Çok mutluyum.
Teşekkür ederim.
Başka bir şey varsa sözün cevaplayabilirim.
Taraftara, bugünkü taraftara neler söylemek istersin?
Abi taraftarımız bugün de çok iyiydi. Zaten her iç sahada da yani çok bize aşırı büyük destekleri oluyor. Onlardan hepsine Allah, Allah razı olsun. Bugün de çok iyiydi. İşte bugün de kazanıp onlarla birlikte şampiyonluğu da kutladığımız için de çok mutluyum. Onların hepsinden tekrardan Allah razı olsun.
Ben de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Rica ederim abi.
Sarılabilir miyiz?
Tabii abi.
Ve Eyüp Özkan. İki efsanemiz. Biz sizi sevdik, biz sizi benimsedik. Ee, ve yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik.
Biz de öyle abi. Biz de bizler de.
Neler düşünüyorsunuz bir sezona dönüp baktığımızda?
Vallahi abi e, çok emek var. Yani herkesin çok büyük emekleri var.
Hı hı.
Yani en sonunda işte bu şampiyonluk yani hepimiz hak ettik. Allah'a çok şükür yani şampiyon olduk. Yani tarifsiz duygular yani. O yüzden ben de burada ikinci yılım. Çok mutluyum yani kendi adıma da herkes adına. Yani bu şehir hak etti abi. Çok şükür e, kaptana da verdiğimiz sözü inşallah yerine getirdik. Ona da götüreceğiz kupayı inşallah.
İnşallah. Ya tribünde aslında ağlasak mı, gülsek mi biz de bilemedik son düdük çaldığında.
Evet.
E, inanamadık ama gerçekten bunu yaşadık, o andaydık.
Ya yani tarifsiz duygular abi valla bizim e, taraftarlarımıza da teşekkür ederiz yani sizlere de o kadar yol geldiniz bizi desteklemeye.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Sizi de mahcup etmedik çok şükür kazanmasını bildik.
Başımız dik.
Başımız dik, alnımız ak. Allah'a çok şükür yani. Diyecek başka bir şey yok.
Sağ olun, var olun, ayağınıza sağlık.
Eyvallah.
Sarılabilir miyiz?
Gel abi.
Eyvallah. Var olun.
Eyüp, Eyüp. Takımımızda neredeyse en az süre alan ve en kritik e, anda gerekeni yapan oyuncumuzsun. Neler söylemek istersin?
Aslında hep beraber başardık. Yani bu e, şampiyon bir kadroda bireysel anlamda tabii ki çok önemli kişiler yer aldı ama e, bu şampiyonluk hep beraber gelen bir şey.
Hı hı.
Taraftarıyla, camiasıyla büyük bir kulüp Amedspor. E, Ben zaten buraya gelirken memleket meselesi adında bu yola çıktım. Memleketimin takımına geldim. E, o yüzden ben şu an çok mutluyum yani. Ekstra mutluyum.
Hı hı.
Çünkü bu topraklarda büyüdüm. Toprakta büyü- doğdum, büyüdüm yani.
Hı hı.
O yüzden bütün halkımıza bu şampiyonluk armağan olsun. İnşallah seneye de yine bir şampiyonlukla Süper Lig'i hak ediyor bu kulüp, bu camia.
İnşallah, inşallah.
Taraftar özellikle. İnşallah şampiyon olacağız yine.
İnşallah. Sarılabilir miyiz? Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Tamam.